Gidiyorsun, öyle mi? Kararın kati, kesin. Bari yakamı bırak desem de bırakmazsın. Kulağımın zarında yankılanırken sesin, biliyorum. İçimden çık desem de çıkmazsın. Üşütüyor ilkbahar, yaz, güz ve her iklimin. Soruyorsun, inleyen bu zavallı kalp kimin? Hasretinden çatlamış dudağına gönlümün bir damla su olup da ak desem de akmazsın. Çok hoşuna gidiyor germek aklın yayını. Çekerken sigaranı, yudumlarken çayını. Aşkıma kurduğun sevdanın sarayını baykuşlara terk eder, yık desem de yıkmazsın. Mazini lekeleyen hangi anımdı söyle. Nefretini bilmeyen hangi yanımdı söyle. Bunun izahı var mı? Hangi tanımdı söyle. Sormaktan da usandım. Bık desem de bıkmazsın. Bir yere varamadım gönlüme kıza kıza. Parmaklarım ağrıyor kağıda yaza yaza. Arkasında son defa bıraktığın enkaza, mağrur başını çevirip bak desem de bakmazsın.